Evet, bugün de adam hoplatmaca oynayacağız. Şimdi ben artık parkurumuza gidiyorum. bir, iki, üç ve parkurumuza geldik. Elime aldım sopayı. Neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Şimdi bitirdim sizi. Gelin lan buraya. Gelin lan, kaçmayın lan benden. Kaçma lan. Kaçmayın lan. Al sana. Al sana şu bir. Al sana. Bu değilmiş. Al sana. Vur. Al. Vur. Al. Al. Nerede bunlar ya? Al sana. İki oldu. Sekiz tane kaldı geriye ama nerede? Al. Üç. Gelin lan, sizi burada vuracağım. Kafanıza gözünüze vuracağım. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Aha kaçıyor. Gel lan buraya sen. Aa, sen de kaçıyorsun. Sen de ağzına vuracağım bir tane. Al sana bir tane. Ama sen değilmişsin. Bunlar saklanmış galiba arkadaşlar. Çok saklamışlar galiba.